Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da bir vlog çekiyorum ve annem de yanımda şu anda ama onun yüzünü göstermiyor, gösteremiyorum çünkü kapalı olduğu için.
Evet.
Arkadaşlar inşallah Brookhaven'ı değiştirmişler. Neyse başlayalım aşkım.
Haydi bakalım başlıyoruz.
En son şu görüyor musunuz? Bakın.
Ay çok güzel. Şimdi bir de havalar çok sıcak ya.
Burası. Burada yaşıyorlar.
Evet.
Kapattım.
Buraya bakınca kışı özlemişiz. Bekle. Aa başladı.
Açıldı.
Hadi bakalım.
Karakterlerin burada olması gerekiyor. En son uyuyorlardı.
Evet.
Bakın burada.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, onları mı yerleştiriyor karakterleri?
Şunu koyayım. En son uyuyorlar.
Hop hop. Ha, uyuyacak mı?
Hayır. Uyumuş, uyumuştu en son.
Hmm.
Aa, sabah olmuş.
E kaldır.
Haydi kalk hayatım. Tamam ya.
Tamam.
Üstün, üstünü değiştir. Değiştirmeyeceğim. Böyle kalsın tamam.
Hadi bakalım.
Otur. Çay koy kendine.
Kahvaltı mı yapacaklar?
Tamam. Bak.
Oo. Hadi bakalım. Sabah kahvaltısıyla güne başlıyoruz. Sütümüz nerede? Peynirimiz nerede?
Uğraşamam, yesin buradan ne varsa.
<laughs> Yumurta falan yapsaydın yazık aç kalacak.
Bebiş.
Ay bebişi.
O kendine yapar.
Yapar mı? Alıştırdın mı? <laughs> Öğrettin mi?
Hı hı.
<laughs>
Ben yapamam, yorgunum. Bebeğe bakacağım ben.
Yok kızım. Ben bebişimle uğraş ilgileneceğim desene.
Kendine kahvaltı hazırlarsın, tamam.
Tamam bana da hazırladı.
Bana da hazırlasana, açayım.
Çok aç.
Tamam.
Hadi omlet yap.
Al bak, burada hazır yemek var.
Oo,
Bana omlet yap.
süper.
Tamam, ikimize de omlet yaparım, bekle.
Hmm,
Şuradan.
Yumurtalar nerede?
Aa, bir tane kalmış.
Ya da var mı evde yumurta?
Aa, evde yumurta yok.
Eyvah.
Buldum.
Var mı? Oo, tamam. Süper.
Pişirelim. Ha, tava.
Pişi. Hadi bakalım.
Tavada pişer.
Yumurtalar tavaya girsin.
Dur. Şunu açalım.
Hadi çok acıktım de. Hızlı ol de.
Acıktım. İki saatte bir yapamadın mı? Bak ya, yakacaksın yumurtayı.
Yapar mısın de canım. Kibar ol biraz. Evet yumurta pişti. Oh oh oh. Süt iç.
Pişiyor mu?
Hı hı. Bence süt için kahvaltıda.
Evde süt yok ki. Ben sade süt severim.
Sen bir dahakinde market alışverişi yap.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Gerekli baksana bayağı bir şey yok evde. Eksik. O ne?
Yumurta.
Yumurta da tavada, yumurta da tavada.
Durun bir şey deneyeceğim.
O ne? Domates yumurta mı?
Hmm, domatesle yumurta istiyorum ben. Tamam mı? Tamam yaparım, bekle lütfen. Bıçak yok evde. Var.
Aa.
Kesiyor. Aslında kes.
Bıçaksız ev mi olur?
Olur.
Hadi tamam artık ne varsa onu yiyin kahvaltıda. Vazgeçtik.
Hı.
Kahvaltı bayağı uzun sürdü bunların.
Neyse ben normal.
Sen normal yumurta ye, boş ver. Oh, afiyet olsun. Bıçağı yerine koy.
Şunu kapatsana. Yaktın domatesi.
<laughs> Her neyse, yanık falan yer, çok acıkmış ya. Değil mi?
Neyse bundan sonra ben konuşayım anne artık.
Tamam, hadi bakalım. Ben de izleyeyim seni.
Of açım ben. Beni kahvaltıya götürsene hayatım. Götür ama çok soğuk ev. Donuyorum ya. Hadi götürsün götürsün. Hadi gel gidelim. Tamam geliyorum, bekle. Kipic. Bunu götürelim. Bunlar da oradan yemek yesin. Arkadaş. Tık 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 tık.
Nereye geçti?
Bu bölüme. Burada restoran var.
Çok açlar değil mi?
Aa keltoş babana koş. Of gidelim hadi gel.
Neden? Karnınızı doyurun, öyle gidin artık.
Hayır buraya buraya.
Hmm, pardon.
Bunlara tutturalım, bekle bir ya. Hayatım. Koltuğa oturmuyor mu? Heh. Oğlum. Koltuğa otur bakayım. Ay. Neyse bir şey olmaz. Ah, şuradan şunu çalalım. Oo alamıyoruz neyse. Bize bir kahvaltı. Tamam hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Bir büyük bir meyve tabağı. Hmm. Makaron alacağım. Tabaktan alamıyorum ya. Tabaklar alınmıyor bu arada.
Neyse böyle oluversin. Şarap.
Onu boş ver.
Şaka şaka yaptım. Bu şarap değil. Şey, havuç içecek.
Meyve suyu. Hmm.
Ekmek yiyeceğim. Eve ekmek alıp gel, tamam mı yarın? Tamam. Gel. Açım, doymadım. Anne baba bir de açım, anne ha. Bu bizim olsun, çaldık, hadi hayırlı uğurlu olsun. Çalındı. Hmm. <gasps> Bunu alabiliyor muyum? Ben bunu eve götüreyim. Mobilya işte güzel. Arkadaşlar evde sizce evim güzel mi? Evim biraz dağınık olabilir arkadaşlar.
E bir ara temizlesen iyi olacak.
Yok ya, çok güzel evim. Şuraya oturuyorum. Benim uykum var. Bye. Gece oldu.
Haydi herkes uyusun artık.
Gel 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 gel.
Yat.
Uyudum lan. Uykum var benim.
Bebeği yatır.
Eee, gözüme ışık giriyor.
Siz de yatın artık. Yoruldunuz.
Anahtarı bıraksana ya.
Görüşmek üzere.
Bye.